Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Fen Bilimleri Çalışma Kitabımızın sayfa yüz üçte başlayan Ben ve Çevrem konusunun etkinliklerini cevaplayacağız. Aklınızda bulunsun bölümüyle başlayalım. Çevre, insanların diğer canlı ve cansız varlıklarla yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdüğü ortamdır. Yakın mı, uzak mı? Aşağıda verilen görselleri ifadelerden uygun olanıyla ok çizerek eşleştiriniz. Yakın çevrem, uzak çevrem. Çocuklar, evimiz, sokağımız, okulumuz, oyun oynadığımız bahçe ya da park yaşadığımız çevrenin birer parçasıdır. Ve biz en yakınımızda vakit geçirdiğimiz yerlere yakın çevrem deriz. Örneklere bakacak olursak okul yakın çevremdir, evimiz yakın çevremizdir ve oyun oynadığımız parklar yakın çevremizdir. Diğer alanlar ise uzak çevremizdir. Orman, göl ve dağ. Çözüm önerilerim. Aşağıdaki görsellerde yer alan çevre sorunlarının çözümüne yönelik önerilerinizi noktalı yerlere yazınız. Görsellerde çevre sorunları verilmiş, karşısına çözüm önerilerimizi yazmamız istenmiş. Çevre sorunları çözüm önerilerim. İlk görsele baktığımızda fabrika bacalarından çıkan dumanların havayı kirletmesiyle ilgili bir resim. Bizim buna önerimiz şu olabilir. Fabrika bacalarına filtre takarak hava kirliliğini önleyebiliriz. Fabrika bacalarına filtre takarak hava kirliliğini önleyebiliriz. İkinci görselimizde de yine fabrikaların atıklarının denizlere bırakılması ile ilgili bir görsel. Atık su arıtma tesisleri kurarak su kirliliğini önleyebiliriz. Atık su arıtma tesisleri kurarak su kirliliğini önleyebiliriz.
Üçüncü görselimizde yine çöplerin denizlere, göllere bırakılmasıyla ilgili bir görsel verilmiş. Çöpleri geri dönüşüm kutularına atarsak daha temiz bir doğaya sahip oluruz. Önerimiz bu şekildedir. Çöpleri geri dönüşüm kutularına atarsak daha temiz bir doğaya sahip oluruz. Aklınızda bulunsun. Atık kağıtlar, metaller, camlar ve plastikler geri dönüşüm işlemleri yapılarak yeniden kullanılabilir. Geri dönüşüm yöntemi çöplerin depolanmasına veya yakılmasına oranla çevre için daha faydalıdır. Burada da biliyor musun bölümü verilmiş. Bazı atıkların doğada yok olmasının çok uzun sürdüğünü biliyor musun? Bazı atıkların doğada kalma süreleri. Örneğin elma çöpü birkaç günle altı ay arası. Sakızlar beş yıl. Üçüncüde alüminyum içecek kutuları iki yüz ve beş yüz yıl arası. Dördüncü görselde plastik poşetler yüz ve bin yıl arası. Cam şişeler dört bin yıl. Kağıt peçeteler üç ay. Şeker kağıtları beş yıl. Burada verilenlerden hareketle çevremizi korumak için geri dönüşümün ne kadar önemli olduğu sonucuna varabiliriz. Akrostiş. Aşağıda verilen yazma alanına belirtilen harflerle başlayan çevre ile ilgili bir şiir yazınız. Bizden bir akrostiş çalışması yapmamız istenmiş. Akrostiş çalışmasında yukarıdan aşağıya baktığımızda her dizenin ilk harfi bize verilmiş ve anlamlı iki sözcük oluşuyor. Geri dönüşüm. Yukarıdan aşağıya geri dönüşümün ilk harflerini kullanarak şiirimizi yazalım. Ben de kendim bir şiir uydurdum, yazdım. Siz de benimkisine benzer kendiniz şiirler uydurabilirsiniz. Geri dönüşüm gerekli. Geri dönüşüm gerekli. Eğitmeliyiz herkesi. Rakamlar gösteriyor ki İnsanlar bilinçlenmeli. Dünyamızı koruyalım. Önleyelim kirliliği. Ne olur ne olmaz. Üzülmesin hiçbir canlı. Şimdi el ele verelim. Ümit dolsun gelecek. Mutlu olsun herkes. Evet, Güler öğretmeniniz. Eşleştirelim. Aşağıda verilen maddeleri uygun olan geri dönüşüm kutusu ile eşleştirelim. Evet, maddeler neyden yapılmışsa onunla ilgili kutulara atılmalı. İlk görselimizde camdan yapılmış maddeler görüyoruz. Cam atıklarını atmalıyız. İkinci görselimiz plastik pet şişeler. Plastik atıklarına atılmalı. Kağıt atıkları, evet, kağıt atıklarına atılmalı. Metal kutular metal atıklarına atılmalı. Yine pet şişeler plastik atıklarına atılmalı ve cam şişeler cam atıklarına atılmalı. Aklınıza bulunsun. Doğallığını koruyan insanlar tarafından bozulmamış ve değiştirilmemiş alanlara doğal çevre denir. İnsanların değiştirdikleri çevreye ise yapay çevre denir. Doğal mı, yapay mı? Aşağıdaki görsellerden doğal çevre olanların altındaki kutucuğa D, yapay çevre olanların altındaki kutucuğa ise Y yazınız. İlk görselimize bakıyoruz. Burası yapay çevredir çünkü insanlar tarafından yapılmış binalar görüyoruz. İkinci görselimizdeki Kız Kulesi yapay çevredir. Üçüncü görselimizde çevreye insan tarafından müdahale yapılmamış, bu çevre doğal çevredir. Dördüncü görselimizdeki Pamukkale travertenleri doğal çevredir.
Beşinci görselimizdeki şelale doğal çevredir. Altıncı görselimizdeki İzmir Saat Kulesi resmi verilmiş, insanlar tarafından yapılmış, bu nedenle yapay çevredir. Yine yedinci görselimizde insanlar tarafından yapılmış binalar görüyoruz, yapay çevredir. Sekizinci görselimizde doğal çevreyi görüyoruz. D yazıyoruz ve en son görselimizde de bakın burada bir baraj resmi verilmiş. Bu da yapay çevredir. Aklınızda bulunsun. Doğal anıtlar doğa olaylarının etkisiyle çok uzun süreçte oluşmuş doğa tarihi hakkında bilgi veren muhteşem oluşumlardır. Acıgöl krateri, Pamukkale Traverten, Nevşehir Peribacaları, Cennet Cehennem mağaraları gibi ülkemizde birçok doğal anıt vardır. Milli parklar dinlenme, oynama, eğlenme ihtiyacımızı karşılayan, bilimsel ve estetik bakımdan ender bulunan tabii ve kültürel alanlardır. Ülkemiz Göreme, Saklıkent, Yedigöller, Küre Dağları, Kaz Dağları gibi pek çok milli parka sahiptir. Uygun olanla tamamla. Aşağıdaki ifadelerin başındaki boşlukları verilen kavramlardan uygun olanla tamamlayınız. Kavramlarımıza bakalım. Bitkiler, okul, balıklar, cansız, tohum, köprüler, tavuklar, cam, uyartı, yılan, hava, ormanlar. İlk cümlemizle başlayalım. Nokta nokta alıp tepki verme canlılık özelliğidir. Evet, uyartı alıp tepki verme canlılık özelliğidir. Uyartı. İkinci cümlemiz. Nokta nokta sürünerek hareket eder. Yılan sürünerek hareket eder. Nokta nokta kendi besinlerini kendileri üretirler. Bitkiler kendi besinlerini kendileri üretirler. Bitkiler. Nokta nokta uygun ortamda çimlenerek yeni bitkiyi oluşturur. Çimlenerek yeni bitkiyi tohum oluşturur. Tohum. Nokta nokta yumurtlayarak çoğalırlar. Yumurtlayarak çoğalanlar tavuklar. Nokta nokta oksijeni sudan solungaçları ile alırlar. Balıklar. Balıklar oksijeni sudan solungaçları ile alırlar. Nokta nokta toprak ve su cansız varlıklardır. Evet, hava, toprak ve su cansız varlıklardır. Hava. Nokta nokta varlıklar dışarıdan etki olmadığı sürece hareket edemezler. Böyle varlıklar cansız varlıklardır. Cansız.
Nokta nokta ev, park gibi yerler yakın çevremizi oluşturur. Okul, ev, park gibi yerler yakın çevremizi oluşturur. Okul. Nokta nokta kağıt, plastik gibi atıklar geri dönüşüm kutusuna atılmalıdırlar. Cam. Cam, kağıt, plastik gibi atıklar geri dönüşüm kutusuna atılmalıdırlar. Nokta nokta doğal çevreye örnek olarak verilebilir ormanlar. Nokta nokta yapay çevreye örnek olarak verilebilir köprüler. Doğru mu yanlış mı? Aşağıdaki ifadeleri dikkatlice okuyunuz. İfade doğru ise D, yanlış ise Y yazan daireyi işaretleyiniz. Yanlış olan ifadenin doğrusunu altındaki noktalı yerlere yazınız. Doğru mu yanlış mı? Canlı varlıklar beslenirler. Doğru. Beslenme canlılık özellikleri arasında yer alır. İkinci cümlemiz hareket eden her varlık canlıdır. Yanlış. Hareket eden her varlık canlı değildir. Çünkü canlı olabilmesi için yedi canlılık özelliğini göstermesi gerekir. Şimdi bunun doğrusunu yazalım. Hareket eden her varlık canlı değildir. Hareket eden her varlık canlı değildir. Üçüncü cümlemiz. Üç tane canlılık özelliği vardır. Yanlış. Yedi tane canlılık özelliği vardır. Yedi tane canlılık özelliği vardır. Evet, bu ünitenin ilk bölüm videosunda bunlardan bahsetmiştik çocuklar. Uygun şartların oluşmadığı tohumlar çimlenemezler. Doğru. Tükettiğimiz kuru fasulye, fasulye bitkisinin tohumundan yapılır. Doğru. İnsanların yaptığı parklar doğal çevrelerdir. Yanlış. İnsanların yaptığı parklar yapay çevrelerdir. İnsanların yaptığı parklar yapay çevrelerdir.
Peri bacaları doğal anıttır. Doğru. Kullanılmış pilleri atık pil kutusuna atmalıyız. Doğru. Atık sıvı yağlar çevreye zarar vermez. Yanlış. Doğrusunu yazalım. Atık sıvı yağlar çevreye zarar verir. Atık sıvı yağlar çevreye zarar verir. Pillerin geri dönüşümü yapılamaz. Yanlış. Pillerin geri dönüşümü yapılabilir doğrusu. Pillerin geri dönüşümü yapılabilir. Geri dönüşüm hem çevreye hem ekonomiye katkı sağlar. Doğru. Yapılandırılmış grid. Aşağıdaki numaralandırılmış kutucuklarda madde örnekleri verilmiştir. Kutucuk numaralarını kullanarak soruları cevaplayınız. Bir numara birden fazla soruya yazılabilir. Sorularımıza bakalım. Birinci sorumuz, yukarıdakilerden hangileri doğal çevredir? Doğal çevre insanlar tarafından değişikliğe uğratılmamış çevre demektir. Birinci görselde doğal çevre var. Bir numarayı yazalım. Üçüncü görselimiz doğal çevredir. Beşinci görselimiz doğal çevredir. Altıncı görsel doğal çevre ve sekizinci görselimiz doğal çevreye örnektir. Doğal çevrenin içerisinde insan yapımı hiçbir şey bulunmamaktadır. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Yukarıdakilerden hangileri yapay çevredir? Yapay çevre insanlar tarafından değişikliğe uğramış çevre demektir. İkinci görselimizdeki çocuk parkı yapay çevredir. Dördüncü görselimizdeki köprü yapay çevredir. Yedinci görselimizdeki köprü yapay çevredir. Ve dokuzuncu görselimizdeki şato yapay çevredir. Üçüncü sorumuz, yukarıdakilerden hangileri doğal anıttır? Doğal anıtlar doğa olaylarının etkisiyle çok uzun süreçte oluşmuş doğa tarihi hakkında bilgi veren muhteşem oluşumlardır. Ve bunları örnek verecek olursak Kapadokya'daki peri bacaları üç numarayı yazabiliriz. Ve Nemrut Dağı doğal anıttır.
sekiz numarayı yazalım. Dördüncü sorumuz. Yukarıdakilerden hangilerinde hem canlı hem de cansız varlıklar vardır? Canlı varlıklar insanlar, bitkiler ve hayvanlardır. Cansız varlıklar hava, su, toprak ve insan yapımı unsurlardır. Görselleri incelediğimizde her görselde, evet bakıyorum görsellere, irili ufaklı bitkiler bulunmaktadır. Küçük otlar bile bitkidir. Bu nedenle tüm görsellerde canlı ve cansız varlıklar bir arada bulunmaktadır. Beşinci görselde ek olarak hayvanlar da yer almaktadır. Ama tüm görsellerde bitki bulunduğu için hepsinde canlı ve cansız varlıklar bir arada yer almaktadır diyebiliriz. Hepsini yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ünite değerlendirme testi. Aşağıdaki soruları dikkatlice okuyarak doğru olan şıkkı işaretleyiniz. Birinci soru. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Canlı varlıklar beslenirler. Doğru. B. Bulut kendiliğinden hareket ettiği için canlıdır. Yanlış. C'ye bakalım. Ayçiçeği canlılık özelliklerinin hepsini gösterdiği için canlı bir varlıktır. C doğru. Yanlış olan B şıkkı. Doğru cevap B şıkkı. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi cansız bir varlıktır? A. Arı, B. Dağ, C. Çiçek. Bitkiler ve hayvanlar canlı varlıklardır. Cansız varlık B şıkkı dağ. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki bilgilere göre K, L ve M harfleri ile verilen canlılık özellikleri hangi canlılara aittir? K. Su içerisinde yüzerek hareket eder. Evet, bu bir balık olabilir. L. Kendi besinini kendisi yapar. Kendi besinini kendisi yapabilen bitkilerdir. Y. Yumurta ile çoğalır. Yumurta ile çoğalan tavuk olabilir, kuş türleri olabilir. A şıkkına bakalım. Hamsi, kedi, yılan. Bir kere bizim L bitki olmalı. B'ye bakalım. Solucan, fasulye, koyun. C'ye bakalım. Sazan, domates, tavuk. Evet, sazan bir balık, domates bir bitki, tavuk yumurtayla çoğalan bir hayvan. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıda verilen varlıklardan hangisi boşaltım yapamaz? A. Otomobil, B. Kedi, C. Çiçek. Hayvanlar ve bitkiler canlı varlıklardır. Canlı varlıklar bütün canlılık özelliklerini taşır. Ama otomobil cansız bir varlıktır. Bu nedenle boşaltım yapamaz. Doğru cevap A şıkkı. Beşinci soru. Yukarıdaki resimde bitkilerin yaşam döngüsünün hangi aşaması yer almaktadır? Görsele baktığımızda fasulye bitkisinin içerisindeki fasulye tanesi gösterilmiş ve fasulye bitkisinin tohumu aynı zamanda fasulye tanesinin kendisidir.
A. Çimlenme, B. Genç bitkinin oluşması, C. Erişkin bitkinin tohumlar oluşturması. Doğru cevap C şıkkı. Altıncı soru. Aşağıdaki varlıkların canlı ve cansız oluşlarına göre yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Karga canlı, B. Salatalık cansız, C. Kurbağa canlı. B şıkkı salatalık cansız yanlıştır. Çünkü bitkiler canlı varlıklardır. Doğru cevap B şıkkı. Yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yakın çevremizde yer alır? Yakın çevremiz, sokağımız, evimiz, bahçemiz, okulumuz, oyun alanlarımız, bunlar yakın çevremizdir. Görsellere baktığımızda doğru cevap A şıkkındaki park. Diğerleri uzak çevremizdir. Sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğine neden olur? A. Ağaçlar, B. Nehirler, C. Motorlu taşıtlar. C şıkkı motorlu taşıtlar. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi doğada diğerlerine göre daha az kirliliğe neden olur? A. Elma kabuğu, B. Pet şişe, C. Pil. Pet şişe ve pilin geri dönüşümü uzun yıllar sürer. Elma kabuğu doğada daha çabuk yok olur. Bu nedenle doğru cevap A şıkkı. Onuncu soru. Çevre kirliliği ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Çevre kirliliği doğal yaşamı olumsuz olarak etkiler. A doğru. B'ye bakalım. Kağıt, cam, plastik gibi atıkların geri dönüşümü ile çevre kirliliği azaltılabilir. B de doğru. C'ye bakalım. Atık yağlar çöpe atılmamalı, lavaboya dökülerek evden uzaklaştırılmalıdır. Yanlış. Artık yağların bile geri dönüşümü var. Atık yağlar kesinlikle lavabodan dökülmemelidir. on birinci sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerden doğru olanın yanına artı, yanlış olanların yanına ise eksi işareti konulacak. Buna göre aşağıdaki şıkların hangisinde sırasıyla doğru işaretleme verilmiştir? Birinci cümlemiz, eski çatal ve kaşıkların geri dönüşümü yapılamaz. Yanlış, çünkü metallerin geri dönüşümü yapılabilir. İkinci cümlemiz, atık kağıtların geri dönüşümü ile ağaçların kesilmesi önlenmektedir. Doğru. Üçüncü cümlemiz, sıvı yağların da geri dönüşümü yapılabilmektedir. Doğru. Eksi, artı, artı, eksi, artı, artı. Doğru cevap B şıkkı. on ikinci sorumuz. Yukarıdakilerden kaç tanesi yapay çevredir? Yapay çevre insanlar tarafından değişikliğe uğratılmış ya da insanların etkisiyle oluşturulmuş çevredir. Evet, insanlar tarafından oluşturulmuş bina, okul ve park üçü de yapay çevredir. Doğru cevap C şıkkı. on üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre daha uzun süreçte oluşmuştur? A. Nemrut, B. İzmir Saat Kulesi, C. Köprü. Şimdi baktığımızda doğal anıtlar doğa olayların etkisiyle çok uzun süreçte oluşmuş anıtlardır ve Nemrut doğal anıtlara örnektir. Doğru cevap A şıkkı.
on dördüncü sorumuz. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Dinlenme, oynama, eğlenme ihtiyacımızı karşılayan, bilimsel ve estetik bakımdan ender bulunan tabii ve kültürel alanlara nokta nokta denir. A. Doğal anıtlar, B. Milli parklar, C. Yapay çevre. Doğru cevap milli parklar. on beşinci sorumuz. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Göl, doğal çevre. B. Okul, yapay çevre. C. Orman, yapay çevre. Ormanlar doğal çevredir. Yanlış olan C şıkkı. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.